Arkadaşlar M L P dizimizin yani serimizin e, ikinci bölümündeyiz. Yani part ikideyiz. Gez Diyar Diyar M L P Şubesi Part iki. İyi seyirler. Ben size müzik açacaktım değil mi? Durun bekleyin. Aa, düştü. Bekleyin bakayım neredeymiş benim telefonum. Hmm, telefonum, telefonum. Hah, buldum telefonumu.
Yağmur dinmiyorsa, yollar bitmiyorsa, sen üzülme, bir gülümse gel benimle. Her şey bitti derken şansın döndü birden, aşk öyle bir mucize.
Aa, şarkı duydu bakıcı, bakıcı, bakıcı. Aa, telefonumun şarjı bitmiş olmalı. Neyse ya, daha sonra dans edersiniz. Ben salondayım, oyuncak oynayın siz de. Durun şu bir kısmetse olur açayım ya. Televizyonun kumandasını mı saklamışlar yine? Bulamıyorum. Şurada mıydı yoksa? Yok, orada değildi. Neredeydi? Orada mıydı? Kardeşim, televizyonun kumandasını saklamakla çok iyi yaptık. Bence de şimdi arasın bulsun. <laughs> Ben de şu bakıcıyı bir arayayım. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. <sighs> Ulaşılamıyor. Yoksa, yoksa bir hafta önceki, bir hafta önceki olamaz. Bir hafta önceki bakıcı gibi çocuklarımı mı kaçırdı? Hemen eve gitmeliyim. Patronum da izin vermez. Of, ne yapacağım?
Televizyonumun kumandasını saklamak neymiş gösteririm size. Ben sizi bir kaçırayım da görün. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Dürüm. Çocuklar kaçırıldı mı? Yoksa ev oyuncakları yüzünden mi bu hale geldi? Merak ettiğiniz her şey üçüncü partta gelecek. Üçüncü partımızı izleyin.